Türkiye Büyük Millet Meclisi başka hangi adla anılır? A. Danıştay, B. Parlamento, C. Baro, D. Yüce Divan. Siyaset bilimi okuyan birine çok denk düştü soru.
<laughs> Evet. <laughs> Yüce Divan demek istiyorum. Şu anda bu soruyu bilemezsem <laughs> hocalarım.
30 saniye.
D. Yüce Divan son kararım. Oo, harika. <laughs> Harika.
Artık yani 100 puanlık kağıtla yazsanız sınavda
<laughs>
öğretmeniniz size bunu hatırlatacaktır. Bu tamamen heyecanla ilgili.
Dediğim gibi burası çok farklı.
Gerçekten heyecanla ilgili.
Gerçekten çok farklı.
Ha bunu şey diye söylemiyorum. Sizi teselli etmek için söylemiyorum. Yani siyaset bilimi okuyorsunuz ve parlamento diye bir soru geliyor. Ve siz bunu cevaplayamıyorsunuz. Bunu ancak şanssızlıkla yorumlayabiliriz. Neyse 1000 lira kazandınız. Teşekkür ederiz yarışmamıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun efendim.